Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, Erdoğan'ın erken seçime neden sıcak bakmadığını açıkladı. Seçim yasası nedeniyle erken seçim yapılamayacağını savunan Selvi'nin bugünkü yazısından ilgili bölüm şöyle: Cumhurbaşkanı Erdoğan ile milletvekilleri arasında ilginç bir diyalog yaşandı. Erdoğan, altı ay sonra erken seçim var biliyorsunuz değil mi, haberiniz var mı? Milletvekilleri, sizden duyduk. Erdoğan, Bay Kemal öyle diyor. O diyorsa doğrudur. Erdoğan ardından da, Haziran iki bin yirmi üç Türkiye'nin seçim takvimidir, diye ekledi. Cumhurbaşkanı bir süredir ısrarla seçimlerin zamanında yani iki bin yirmi üçte yapılacağını söylüyor. Muhalefet ise erken seçim konusunda kararlı. İktidarın ya da muhalefetin açıklamalarının ötesinde seçim takvimi konusunda dikkate almamız gereken bir nokta daha var, o da seçim kanunu. Anayasanın altmış yedinci maddesinde, seçim kanunlarında yapılan değişiklikler, yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz, deniliyor. AK Parti ile M H P ise seçim kanununu değiştiriyor. Seçim kanununun en erken Ekim ya da Kasım ayında çıkarılması bekleniyor. Bu demektir ki, iki bin yirmi iki yılının son aylarına kadar erken seçim olmaz. O zaman iki bin yirmi üç yılına giriyoruz demektir. Geriye ne kalıyor? iki bin yirmi üç yılı Haziran ayında seçimlere gidileceği için erken seçim üç ay önceye mi alınacak, ifadelerini kullandı.